iki bin yirmi dört yılı L G S çıkmış sorumuza bakalım. Dikdörtgen şeklindeki bir kilim eskimiş kısımlarının tamir edilebilmesi için kareli zemin üzerinde simetri doğrusu ile birlikte aşağıdaki gibi modellenmiştir. Model üzerinde dört beyaz dikdörtgensel bölge ile belirlenen eskimiş kısımlar simetri doğrusuna göre tamamlanacaktır. Buna göre beyaz dikdörtgensel bölgelerde oluşan görüntülerden biri aşağıdakilerin hangisi olamaz? Şimdi bütün şıklarımızı tek tek inceleyelim. A şıkkına baktığımızda neresi olabilir? İkinci şeklin üst kısmı olabilir. Simetri doğrusuna göre baktığımızda burada çaprazlama tamamıyla gidiyor. Burayı da aynı şekilde götürürsek şekil şöyle tamamlanıyor. Ee, diğer kısımda aynı şekilde çaprazlama ilerliyor ve aralarında iki birim boşluk var. Şu kısmı sağladı mı? Evet. Diğer kısma bakalım. Üçüncü şeklin üst kısmını sağlayacak. Baktığımızda burada iki birim dikdörtgen var. Buraya bakıyoruz. Aynısını tamamladığımızda oluyor. E, buradaki şekil bunu sağlıyor mu? Evet, sağlıyor. Demek ki A şıkkı olabilir. B şıkkına baktığımızda B şıkkı hangi kısım için yapabiliriz? İkinci şeklin alt kısmında olabilir. Simetrisini aldığımızda şu şekilde gidebiliriz. Kaç birim ilerliyor? üç birim. üç birim aşağıya doğru. Sonrasında bir birim düz ilerliyor. Sonra şu şekilde iki tane burada çaprazımız var. Burada da var. Ve simetrik olarak şurada da iki birim var. Burada da iki birim var. Sağlıyor mu? Evet. Bir birim çapraz, üç birim aşağı doğru, bir birim düz. Şurada iki tane yine var. Burada da iki birim sağlıyor. O yüzden B şıkkı da olabilir. C'ye bakalım. C şıkkımızda hangi şekli için sağlanabilir? Birinci şeklin üst kısmı için. Bakalım burada artık e, köşemiz bitmiş ve şu şeklimizi yapacağız. Bir birim sağa doğru olanı seçiyoruz. Sonrasında sola ne kadar var başlangıcından? bir, iki, üç birim. Ve şu şekilde devam ediyor. Bakalım sağlıyor mu? Bir birim şurada var. bir, iki, üç birim burada var. Sonrasında ilerleyişi de aynı şekilde. Bu da ilk şeklin üst kısmını sağlıyor. C de olabilir. D'ye bakalım. Bunu alt kısmına göre öteleyecek olursam şurada şu şekilde devamı var. Bunun alta yansıması. Sonrasında e, şuralarda devam ettirdiğimde Burada kırmızı üçgenim oluyor. Şurada iki tane daha küçük üçgenim oluyor. Ve alt kısma baktığımızda da şu şekilde tamamlıyor. Peki D şıkkına baktığımızda sağlıyor mu? Hayır, sağlamıyor. Üstteki duran ters üçgenimiz eksik burada. O yüzden D şıkkı parçalardan biri olamaz.